Herkese selam. Bugün korku oyunu oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Nasıl bir korku oyunu? Girdim. Kapak fotoğrafında bir adam kovalıyordu. Ben de gireyim dedim işte. Bunlar var. Geçen video boşa gitti. Şurada da bir hacker var. Bu ne lan? Lan? Hacker değil. Yok, cidden hackermış. Baksanıza herkesi öldürüyor. Acaba bu mu katil? Bu katil olabilir mi? <gasps> Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç ama hemen, hemen bana daldı, gitti gitti. Lan bana daldı bu. Kimseyi de öldürmedi. Bana daldı. Bekle lan. Seni bulacağım. Burada bir ışık var. El feneri. Fener. El fener ışık. Allah screen. Ben kaçayım. O ne lan? Korku oyunu dediğim bildiğin cidden korku oyunu. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Ben burada girip ben şeyim. Bu ne oğlum? Kim bunu uyandırdı? Uykuya gelsem olabilir. Nereye gidiyor? Kimseyi de öldürmüyor. Niye Nerede? Ha, burada. Onu kovalamanın sebebi. Ben kaçıyorum. Aa, bir dakika burada. Aa, koşma varmış, tamam. Ben de 5 saattir. Neden herkes koşuyor? Tamam, kaç. Ben kaçıyorum. Yine müzik çaldı. Müzik çalınca birisini öldürmeye geliyor.
Yani öldürüyor yani. Sorun oluyor. Sonra. Hayır 9 8. Acaba o karakter beni kovalasaydı ne yapar? Ah! Yani bu karakter ne? Karakterimiz nedir? Lan? Ben niye öldüm? Tövbe yarabbim. Benim ölme sebebim ne? Bana beni Şurada Sans'a benzer bir şey var bakın. Kırmızı ama. Bu kesin, bir dakika. Çözmeye çalışacağım. Underfail Sans. Sarı dişi var ya, ondan anladım. Aslında sarı diş değil ki o. Şey. Neyse. Ah, ah! Underfail Sans. Ne haber lan? 3. Ya. <laughs> Ya niye hep ben ölüyorum? İlla şu run açmayacağım bu sefer. Runsız run koşma şeyi olmadan. Arkadaşlar çekilin, ben ona el ışığıyla şey ana yapamam. Kaç. Geliyor kaç. Arkamdan bıçakla geliyor. Beni gördü ilk önce. O yüzden annesi sanacağım ya. Ya ben kız mıyım? Bu ne ya? Bu tip ne ya? Lan vallahi annesi sandı. Şunu da babası herhalde. Bu ne oğlum? Herkes gördü. Herkesi gördüğü için bence annesi, herkes annesi sanabilir. Dur katili kovalayacağım. Geliyor mu gençler? Ne oldu? Yanına gideceğim. Gençler. Burada saklansam görebilir mi? Geliyor mu? Oo! Ana kollarım çıktı ya. Kılıcı o kadar güçlü mü bu adam? Bu arada ikinci bölümünü istiyorsanız like atın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.